Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için elinizi sürmeden pratik bir şekilde yapabileceğiniz nefis bir cevizli ekmek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve şekeri eritiyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ılık olmasına dikkat edin lütfen. Güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum ve güzelce karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümünde ölçüleriyle birlikte bulabilirsiniz. Oldukça yumuşak ve ele yapışan güzel bir hamur hazırlayalım. Videomun başında da belirttiğim gibi hamura elimizi sürmüyoruz. Sadece spatula ile karıştırarak hamurumuza kıvam veriyoruz. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler de lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Kabarık ve yumuşak bir ekmek yapmak için hazırladığınız hamurun da yumuşak olması çok önemli. Hamurum yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca güzelce karıştırıyorum.
Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 20 dakika boyunca bekletiyorum. 20 dakikanın sonunda hamurum güzelce kabardı. Spatula ile tekrar yoğuruyorum. 20 dakika arayla toplamda 3 defa bu işlemi yapıyorum. Hamuru çok kısa süre yoğurduktan sonra tekrar üzerini kapatıyorum ve 20 dakika boyunca bekletiyorum. İkinci 20 dakikanın sonunda hamurumu tekrar karıştırıyorum. Bu işlemleri yapmanız halinde ekmeğiniz daha gözenekli ve daha yumuşak olacak. Üçüncü kez hamurumu karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı çok daha güzel oldu. Hem daha gözenekli hem de daha kabarık harika bir hamur elde ettik. Hamuru 20 dakika arayla toplamda 3 defa karıştırdım ve hazırladım. Şimdi üzerini tekrar kapatıyorum ve yarım saat bekletiyorum. Süre sonunda hamurum tekrar kabardı ve mayalandı. Şimdi içerisine bıçakla irili ufaklı doğradığım bir çay bardağı cevizi ekliyorum. Cevizi ekledikten sonra homojen bir karışım elde edinceye kadar hamurumu karıştırıyorum. Hamuru yaklaşık 2-3 dakika boyunca güzelce karıştırıyorum. Süre sonunda hamurumu toplamda 8 eşit parçaya kesiyorum. Verdiğim ölçüden toplamda 8 adet ekmek çıkıyor. Şimdi kestiğim kısımları kaşık yardımıyla alıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye yuvarlayarak koyuyorum. Bu şekilde hamuru gelişi güzel tepsiye koyuyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok basit. Özellikle hamurun eline yapışmasından hoşlanmayan takipçilerim bu tarifime bayılacak.
Hamurlarımın tamamını tepsiye koydum. Şimdi üzerlerine biraz un serpiyorum. Hamurların üzerine un serptikten sonra fırınımı 200 derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. 10 dakika boyunca hamuru dışarıda bekletiyorum. Bu süre zarfında da fırınım güzelce ısınıyor. 10 dakikanın sonunda tepsiyi sıcak fırına koyuyorum. 30 dakikanın sonunda pişen ekmeklerimi fırından çıkartıyorum. Bir 5 dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Süre sonunda ekmeklerinizi sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Ekmeklerimin dışı nar gibi pişti. Şimdi sizlere bir de içini göstermek istiyorum. Bu ekmekleri çocuklarınızın beslenme çantasına da koyabilirsiniz. Şöyle sizlere ekmeğimin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Puf puf kabardı ve oldukça gözenekli. Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğümde yorumlarınıza dönüş yapacağım. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir ekmek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.